Hayır zombi gelme gelme gelme. Gelme abi abi abi. Abi abi. Bak bu silah var mı? Burada silah var mı? Var. Bu kaç T L biliyor musun? Kaç? yirmi beş mi? E ne yapayım? Hadi bak bak bak. Et bu. Et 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 et. Bak et et. İnanırım sen. Elimde sen varken niye onu neyim ki? <laughs> Lan tepeden ne düşüyor öyle? Ya her neyse. Lan bu ne ya? Hı? Ne oluyor lan buna? Ha? Lan? Yeni takıldı. Hayır kaç kaç. Kaç yemin ederim yerine takıldı. Ha ha ha. Ha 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 oh geldim. Ah. Hadi git bakayım kardeşim, artık öldün. Yaşayacak durumun yok. Oh. Viu. Mam girdi girdi. Kardeşim. Ne oldu? Rahatladık bir ya. Yeter mi? Yetmez. Oğlum. Lan. Ah.
Hey kardeşim. Kardeşim. Ee, lan ben benim ne işim var burada? Bırakın beni, bırakın. Bırakın. Bırakın çabuk bırakın bak. Yine, tamam, bir sakin ol, bir sakin ol. Heh, aldım. Şimdi bak. Zombilerin yanına senle aleve verelim, değil mi? Evet. Şimdi kendine bir bak bakayım. Ana, oynatabiliyorum ellerimi. Ana. Ne yapacağımı da oynatabiliyorum. İyileştireceğim ben. Bana ne dersen yapabilirim. Seni de iyileştirebilirim. Artık dostuz. Uzat bakayım. Elini. Uzat. Uzat bakayım. Uzat. Hadi kardeşim. Kardeşler böyle yapar. Ne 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 ne. Tamam hadi. Seni salıyorum artık. Ah teşekkürler. Teşekkürler dostum. Hadi şimdi zombileri öldür. Ben seni yine kurtarırım dostum. Ben gidiyorum. Hadi gidiyorum. La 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 la. Ne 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 ne. Ne güzel gidiyor be. Of. Oğlum zombiler de ne sıkıcı be. Yemin ederim bir atısı versin daha iyi. Sen kimsin bize ateşe veriyorsun lan? Gel lan buraya. Gel gel gel. Yeter be ya, yeter. Bakın. Baktıkça daha çok ısmarıyorsunuz be. Gerçekten daha çok ısmarıyorsunuz. Sımarık, sımarık Allah Allah. Moto bir atacağım vallahi. İyi olacaktı. Neyse. Atayım. Hadi gençler. Aç şunu.
Lan arkadaşlar. Benim elime tutturttu. Aa! Aa, kaçın. Kardeşim. Aa, nerede? Arkadaki ne var? İyi oldu. Cennette görüşürüz. Ne güzel bir hayat ya. Of ya. Ne güzel bir hayat. Of ya. Lan. Sen nasıl ölmedin? Çelek yelek geçilmez benim zırhım kardeş. Gel lan buraya. Seni tutarım var ya. Gel lan buraya. Hayır. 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 Oh. Oh. <laughs> Aptal siz. Sen ya. Lan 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 sıcak mısın? Ah, ah, ah. Sıcak sıcak sıcak. Ah, ah. <laughs> Gerizekalı ölsün artık. Hayır. Neyse hadi.
Of ya. Dur, bir, birisi mi var orada? Birisi mi var? Dur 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 dur, birisi var birisi. Öf kardeşim zombi ne güzelsin ha. Teşekkür ederim. Tamam gel bir bak sana bir ödül vereceğim hadi hadi. Hadi biraz süslen ya. Hiç süslenmemişsin yoldayken herhalde. Al bakayım şunu bir ağzına bir geçir. Tamam. Şimdi bak bir tane daha vereyim. Al sana bir tane de bir gözlük. Aslında güzel bir gözlük. Al bakayım göz, gözüne takarsın. Teşekkürler, artist oldu ya. Yakışıklığıma bak. Öf be, biraz şunu da bir tak bakayım, tam olsun. Hop kardeşim. Bam. Kardeşim sekiz kilo ortalığı yakıyorsun ha. Kardeşim şunları bir giy bakayım. Giy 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 giy. Utanma giy ya. Öf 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 artistim be artist. Artistim artist artist. Artist ya bu. Artist kardeşim giyemez misin? Yardımcı olayım ya, çok giyemiyorsun ya. Kardeşim ha, giydin mi? Ayakkabıları da ben gönderiyorum. Ayakkabıları da göndereyim bir. Tamam tamam oğlum kardeşim. Kardeşim sekil şükül oldun ya. Helal. Yemin ederim sekil şükül. Adama bir de bir tane daha bir kıyafet vereyim. Ne olsun o da? O da su olsun herhalde. Gerizekalı fark etmedi. Fark etmedi. Elimde bomba var. Bam, sen bunu mu atacaksın bana? Vay be artistim, hiç yakıştıramadım sana. Sana. Lan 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 kaç. Kaç. Tırs. Arkadaşlar benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Ha, bu arada yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun. İlerleyen videolar daha güzel olacak yirmi üç Nisan'la ilgili. Hadi görüşürüz. Bye.